Ay çekirdeği, çıtır çıtır lezzet, her lokmada keyif, bu bir gerçek. Güneşten gelen güç, dolu dolu enerji. Ay çekirdeği, seni yemek bir güzellik verici. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Ay çekirdeği, seni çok severiz, Her çiğnemede neşeyle güleriz. Ay çekirdeği, taze ve hafif, Parkta, evde, her yerde bir tatlı atıştırmalık. İçinde saklıdır vitaminler ve mineraller, Sağlığa faydalı, güçlü kaslar ve kemikler. Mm. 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 Tatlı ve tuzlu her yemekte harikasın. Ay çekirdeği, seni yemeye doyamayız. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Ay çekirdeği, seni çok severiz, Her çiğnemede neşeyle güleriz. Ay çekirdeği, taze ve hafif, Parkta, evde, her yerde bir tatlı atıştırmalık. Güneşin altında büyür, ince kabukla sarılı. Soframıza gelir, birer birer alınır. Dostlarla paylaşılan bir eğlence. Ay çekirdeği, sen her zaman harikasın. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Ay çekirdeği, seni çok severiz, Her çiğnemede neşeyle güleriz. Ay çekirdeği, taze ve hafif, Parkta, evde, her yerde bir tatlı atıştırmalık. Ay çekirdeği, çıtır çıtır lezzet, her lokmada keyif, bu bir gerçek. Güneşten gelen güç, dolu dolu enerji. Ay çekirdeği, seni yemek bir güzellik verici. Oh, oh, oh. Oh, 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 oh. Ay çekirdeği, seni çok severiz, Her çiğnemede neşeyle güleriz. Ay çekirdeği, taze ve hafif, Parkta, evde, her yerde bir tatlı atıştırmalık.